Dünyada kağıt paranın ilk kullanılmaya başladığı tarihten 19. yüzyıla kadar olan dönemde karşılığı altın olarak tutulan banknotların daha güvenilir olduğuna yönelik bir anlayış gelişiyor. İngiltere bu gerçekten hareketle 19. yüzyılın ilk çeyreğinde altın standardı uygulamasını hayata geçiren ilk ülke oluyor. Ve üzerinde güneş batmayan imparatorluğun para birimi olarak sterlin ilerleyen 10 yıllarda dünyadaki en önemli rezerv para haline geliyor. Onu diğer ülkelerin uygulamaları izliyor. Kendi kağıt paralarını belirli ağırlıkta saf altın karşılığı olarak tanımlıyorlar. Böylece kağıt para ile altın arasında parite ilişkisi doğuyor ve ülke para birimlerinin birbirlerine göre olan değeri sabit kur üzerinden belirleniyor. Sistem Birinci Dünya Savaşı çıkana kadar sorunsuz bir şekilde işliyor. Savaş sırasında ise altın standardı disiplini sürdürülemiyor ve ülke paralarının altın ile aralarındaki parite bağı kopuyor. İngiltere bu gelişmeye uzun süre direniyor. Sterlini altın karşılığı tutmaya çabalıyor ancak başaramıyor. Bilin bakalım bu tarihten sonra parasını altına bağlı tutmaya devam eden kim kaldı? Amerika Birleşik Devletleri. Dolayısıyla dolar yavaş yavaş sterlinin yerini alıyor ve dünya parası konumuna yükseliyor. İkinci Dünya Savaşı ile birlikte doların bu gücü iyice pekişiyor. Özellikle savaşın bitimine doğru Temmuz 1944 tarihinde yürürlüğe giren Bretton Woods Anlaşması bu yeni sistemi küresel bir boyuta taşıyor. Bu sistemde 1 ons altın 35 dolara ya da bir diğer deyişle 1 dolar 0.88867 gram altına sabitlenmişti. Böylece artık dünyada karşılığı altın olan yalnızca ABD doları kalıyor. Diğer tüm ülkeler de paralarını ABD dolarına sabitliyorlar. Aslında dolara sabitleyerek dolaylı yol altına da sabitlemiş durumdalar. Bu da ayrı bir konu. Türkiye bu sisteme 7 Eylül 1946 tarihinde gerçekleştirdiği %40'lık devalüasyon sonrasında iştirak ediyor. Bretton Woods sistemi 1971 yılına kadar sorunsuz bir şekilde işledi. Ancak bu tarihte gerek Vietnam Savaşı'nın yarattığı mali ve parasal sıkıntılar, gerekse diğer birikmiş sorunlar ve ayrıca ABD dolarının bütün dünyada hakim para konumunu kesinleştirmesinin verdiği güven içerisinde ABD hükümeti doların altın karşılığı basılması ilkesini terk ediyor. Dolayısıyla altın dolar standardı çöküyor ve bir anda bütün dünya paraları açığa düşüyor. O tarihten günümüze dünyada basılan hiçbir kağıt paranın üzerinde yazan değeri destekleyen fiziki bir karşılığı bulunmamaktadır. Yani yalnız doların değil, diğer ülke paralarının da karşılığı yoktur. Böyle olunca haliyle ulusal paraların değerinin belirlenmesinde siyasal ekonomik güç ve başarı temel kıstas haline almaktadır. Bunun doğal sonucu parite değerlerinin piyasada serbestçe belirlendiği dalgalı kur sistemine geçilmesidir.